Nerede belediye? Nerede devlet? Leş. Leş.
Arabanın içine koku siniyor. Yani var ya sanki böyle arabanın içinde leş var sanki.
O gün misafirimiz geldi eve, kaçacak evden ya.
O derece kötü. Aynı aynı.
Havzaya gidin bakın, tertemiz bu su. Bu tarafa geldikten sonra berbat oluyor. Atıkları, parayı onlar kazanıyor. Ceremesini biz çekiyoruz burada. Burnumuzu tutarak protesto ediyoruz. Tüm mahalle olarak ırmaktaki. Canlı bile yaşamıyor burada.
Bölgede arıtma tesisi yapılmasını istiyoruz. Onun için burnumuzdan geldi burnumuzdan.
Mahvolduk hepimiz.
Yazın hem yüzüyorduk hem de bu Tersakan'ın suyundan içiyorduk. Şimdi kokudan durulmuyor. Bir gün siyah akıyor, bir gün gri akıyor. Kokudan durulmuyor.
Bu sene yağmur da e, yağmıyor ama inşallah çok yağar. İnşallah kar daha çok yağar da e, bu dereler dolar ve e, o kokuyu çekmek zorunda kalmayız.
Biz bu kokuyla on on beş yıldır karşı karşıyayız. Ben on yıldır muhtarım. Ee, bu kokuyu on senedir çekiyoruz. Ve her geçen gün bu koku artık ağırlaşıyor. Her geçen gün bu koku büyüyor yani. Bölgesel olarak da Bahçeler İçi mahallemiz, elli beş Evler mahallemiz, Göllü Bağları, Fındıklı, Boğazköy. Buranın tamamı bu kokudan etkileniyor. Boğazköy'ün orada bir alan var. Orada arıtma tesisi yapılaraktan bu diğer işletmelerin sağlı ve sollu ırmağın kenarından e, atıklarının getirilerek bu tesise bırakılaraktan bu arıtılaraktan tekrar ırmağa deşarj olabilir yani.